Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'den yepyeni kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel çifti uzun yıllardır sevgililer ve yakın zamanda evlilikleri bekleniyor. Biz de çiftimizin birbirinden güzel ve özel karelerini her daim sunmaktayız. Sizler de videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmanız yeterli. Bol bol yorum yazın ve bildirimi her zaman açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.